Minişler markette. Oğlum hadi markete git de bana bir şeyler al. Of baba, anne ya. Of tamam alırım. Kardeşini de götür. Ne? Abi abi hadi gidelim. <laughs> Markete varınca. Olamaz. Bu markette ne kadar çok sıra var. Yoksa olamaz. Na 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 na. Git buradan kamera da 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 da. Bugün indirim günü. Aa! Açıldı kapı. Her yerde yüzde yüz indirim oldu. Koş. Aa, aa baba, abi. Dur sepet almadık. Haklısın. Hemen alalım şuradan en büyüklerinden. Çabuk ihtiyacımız olanlar bir çanta, iki tane çanta. Tamam hemen alalım. Defterler, kalem, kalem, kalem. Of, koş koş koş. Yiyeceklere girelim. E, nerede indirimler? İndirimli araç, bunlar indirimli değil ki. Bunlar indirimli değil. İndirimli olanlarda etiket olması lazım kardeşim. Affedersiniz, acaba indirimli ürünleriniz nerede? İndirimli ürünlerimiz şu tarafta. Ne? Aa! Hadi koşun. Koş kardeşim koş. Abla, baba, abi. Çabuk saldırın. Ne gerekli abi, tablet, şu çanta, seninle olan her şey. Gel kardeşim gidiyoruz. Koş.
Ben bir daha derse giriyorum, tamam mı şekerim?
Anne.